Arkadaşlar, Rust Mobile'in hem Çin betası hem de global betası geliyor. Birazdan detayları vereceğim. Rust Mobile ile ilgilenen kardeşlerim varsa sizler için çok önemli bilgiler hazırladım. Hem geliştirici tarafından yapılan soru cevaplar, yani insanların sormuş olduğu sorulara geliştiricinin vermiş olduğu cevaplara bakacağız. Hem de bu test sürümlerinin hangi ülkelerde olacağına ve hangi cihazları destekleyeceğine ve oyunun boyutunun yaklaşık olarak kaç gigabyte olacağına da birazdan değineceğim. Ama sizlerden bu video için beğenilerinizi mutlaka istiyorum. En azından bir destek yorumu da bırakırsanız çok güzel olur. Kanalımızın algoritmada öne çıkması için çok önemli ve aynı zamanda abone olmanız da çok önemli arkadaşlar. Abone olursanız da sevinirim. Hiç vakit kaybetmiyorum. Önce test sürümü bilgilerine bakalım. Soru cevaplara bakalım. Daha sonrasında test sürümüne nasıl kayıt olacağınızla ilgili bilgiyi de paylaşacağım. Hatta görsel olarak burada sizlere göstereceğim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Rust Mobile'in Çin betası 19 Eylül'de başlıyor. Ama onunla ilgili henüz bir bilgi yok arkadaşlar. Yani kayıt formu gibi bir şey de yok ki, olsa zaten sizlerle paylaşırdım. Ama Çin betası 19 Eylül'de başlıyor. Onunla ilgili bir gelişme olursa zaten yine kanalda video çekeriz. Ama biz burada ekranlarınızda da görüyorsunuz, global beta hakkında bahsedeceğiz. Rust dünyasını mobil cihazlarda deneyen ilk kişilerden biri ol. Kapalı beta Kasım ayında başlayacak. Tam Kasım ayı tarih, yani tarih olarak belli değil. Kasım ayında ama hangi tarihte bu henüz belli değil. Yerler sınırlı, yani alımlar sınırlı olacak arkadaşlar. O yüzden elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Test bölgeleri ise ABD, Kanada, Birleşik Krallık, Almanya, Fransa, Japonya, Tayland. Bu bölgeler olacak. Türkiye yok ama merak etmeyin, bu bölgelere de bir şekilde VPN ile bağlanıp oynayabilmemiz mümkün olabilir diye düşünüyorum. Platformlar hem iOS hem de Android için test sürümü açık olacak. Kayıtlar ise rustmobile.com üzerinden gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Birazdan zaten bakacağız. 19 Eylül'de test yalnızca Çin'de yayınlanacak. Kasım'daki test ise globalde sadece yukarıda belirtilen bölgelerde olacak. Bir de sıkça sorulan sorular var. Test ne zaman başlayacak? Test Kasım ayında başlayacak. Test için kısıtlama var mı? Evet, bölgesel olarak yayınlanacağı için bölgelerle kısıtlı olacak. ABD, Kanada, Birleşik Krallık, Almanya, Fransa, Japonya, Tayland. Oyuncu sayısı ise 30.000 kişiyle sınırlı. Elinizi çabuk tutmakta fayda var. Test hangi platformlarda olacak? Android ve iOS'ta erişilebilir olacak. Teste nasıl erişim alabilirim? Kayıt için rustmobile.com sitesini ziyaret edin. Katılımcı limiti dolduğunda kayıt sayfası kapanacak. Teste katılmaya hak kazandığımı nasıl öğrenebilirim? Erişim hakkı kazananlara testten bir hafta önce e-posta gönderilecek. Teste katılmak için minimum telefon gereksinimleri nelerdir? Android'de sürüm 10 ve Android 10 ve üzeri olacak. Qualcomm Snapdragon 768G, Dimensity 1000, Kirin 980 veya eş değeri işlemci veya bunların üzerindeki işlemciler olacak. iOS sürümünde 15 ve üzeri A14 Bionic veya daha yeni işlemcilerle oyunu oynayabileceksiniz. Depolama alanı ise 20 GB, en az 20 GB boş alanınızın olması gerekiyor. İstenilen donanımın RAM miktarı ise en az 6 GB olmak zorunda. Test verileri korunacak mı? Hayır. Test tamamlandıktan sonra tüm ilerlemeniz, verileriniz, her şeyiniz silinecek. Oyunda hesap bakiyesi yüklenebilecek mi? Yani oyun içi satın alımlar yapılabilecek mi? Hayır. Bu test sürümünde para kazanma kapalı olacak. Test sürümünden yayın yapmak veya içerik paylaşmak mümkün mü? Evet, test sürümündeyken istediğiniz gibi videolar çekip paylaşabilirsiniz. İşte görmüş olduğunuz gibi gerekenler buydu arkadaşlar. Soru cevapları da söyledim sizlere ve isterseniz vakit kaybetmeden yine teste nasıl kayıt olacağınızı göstermek istiyorum. Test sürümüne kayıt olmak için rustmobile.com web sitesine gelin. Zaten açıklamalara linkini bırakacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi İngilizce ve Çince dil seçenekleri var. Türkçe olmadığı için İngilizce devam edeceğiz ve burada Sign Up for Test diye bir buton var. Bu butona bastığınızda karşınıza test formunu doldurabileceğiniz bir seçenek çıkacak arkadaşlar ki görmüş olduğunuz gibi beta testine bu şekilde buradaki bilgileri doldurarak katılacağız. Tabii ki bu bilgileri doldurmak için ben mesela hemen şuradan bir çeviri yapmak istiyorum. Türkçe'ye çevir diyorum arkadaşlar. Biraz da yakınlaştırıyorum ki daha rahat görün diye. Ve Rust Mobile birinci kapalı beta testi işe alım anketi. Her neyse yukarıları falan çok fazla okumaya gerek yok ama yine de okuyun. 30.000 kişilik yer var diyor arkadaşlar. 30.000 kişi dolduğunda bu test formu kapanacakmış. Onu da söyleyeyim. Elinizi çabuk tutun. Her neyse burada sizi bu oyunu teste katılmaya motive eden ana nedenler nelerdir diyor. Ben burada mesela oyunun tanıtımı beni cezbetti diyebilirim. 3 tane seçenek seçme hakkınız var. Ona göre doğru seçin arkadaşlar. Ama neyi seçerseniz seçin. Sonuçta doğru seçmeniz yeterli. Oyunun popüler gibi görünüyor. Özel sebep yok. Oyunun kendisi beni cezbediyor. Hayatta kalma falan, bunları seçin arkadaşlar. Tamam mı? Yani bunlar benim gibi yapabilirsiniz. İkincisi, geçmişte aşağıdaki mobil oyun türlerinden hangilerini ağırlıklı olarak oynadınız diye cevap seçenekler var burada. Siz mesela Rust Mobile içeriğine uygun olanları seçebilirsiniz. Mesela hayatta kalma macera oyunları diyorum. PUBG Mobile'i de seçiyorum. PUBG Mobile'le yani Çok bence alakalıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında sandbox oluşturma oyunları, Minecraft falan, bunu da seçiyorum. Çünkü oyunun yapısında craft özelliği olduğu için bu da işimizi görebilir diye düşünüyorum. Tabii ki bu seçenekleri doldurduktan sonra aşağı ek seçenekler de geliyor, onu söyleyebilirim. Geçtiğimiz ay içerisinde aşağıdaki mobil oyun türlerinden hangisini oynadınız diyor. Ben hayatta kalma, PUBG Mobile, ya bunların hepsini seçin arkadaşlar. Önemli değil, şunu seçmeyin sadece. Ve dördüncü soru, geçmiş oyun deneyiminizde hayatta kalma macera oyunları falan oynamak için ne kadar zaman harcadınız? Ben 500 saatten fazla diyorum. Beşinci soruya da 500 saatten fazla diyorum. PUBG Mobile falan 500 saatten fazla zaten oynadık arkadaşlar. Ve bir sonrakine gidiyoruz. Altıncı soru geliyor. Geçmişte aşağıdaki PC oyun türlerinden hangisini ağırlıklı olarak oynadınız diyor. Ben burada hayatta kalmayı seçiyorum. Onun dışında Battle Royale atış oyunlarını seçiyorum arkadaşlar. Onun dışında bakalım şöyle Call of Duty, Minecraft, Sandbox falan. Zaten dördüncüyü seçtirtmiyor. Görmüş olduğunuz gibi maksimum 3 seçilebilir diyor. Ve yedinci soru. Geçtiğimiz ay içerisinde aşağıdaki PC oyun türlerinden hangisini oynadınız? Hayatta kalma. Bunların hepsini seçiyorum. Ve 500 saatten fazlayı seçiyorum. 9. soruda da 500 saatten fazla ve sonrakine gidiyorum. Kaç yaşındasınız diyor arkadaşlar. Burada gerçek yaşınızı yazmak zorunda değilsiniz. O yüzden yani çok 18 6 yaş yazmayın. Çünkü kabul edilemeyebilirsiniz. O yüzden oyunun ağırlıkla ben 18 ve üzeri yaş olarak seçeceğini düşünüyorum. Ben böyle ortalama bir şey seçtim, salladım. Ülke seçin diyor. Burada işte dikkat etmeniz gereken Türkiye'yi falan seçmeyin. Çünkü test sürümünün sizlere söylemiştim. Test sürümünü hemen gösteriyorum. Sadece ABD, Kanada, Birleşik Krallık yani İngiltere, Almanya, Fransa, Japonya, Tayland gibi ülkeleri seçmek zorundasınız. O yüzden ben buradan en aşağı doğru kaydırıyorum. Amerika Birleşik Devletleri diyorum. Siz Kanada falan seçebilirsiniz, fark etmez. Platform için ben Android seçiyorum. Genelde tamam iOS için de açılacak test sürümü arkadaşlar. Gerçi hatta iOS diyeyim. Ve burada arkadaşlar bu test için tabii ki bak Android'i seçerseniz aşağıdaki Android bilgileri çıkıyor. iOS'u seçerseniz 13. soruda iOS bilgileri çıkıyor. Onu da söyleyebilirim. Ben iPhone 16 veya iPhone 16 Pro Max diyorum arkadaşlar bu şekilde. Bunu seçtikten sonra burada da bir e-posta adresini giriyorum hemen. E-posta adresimi de girdikten sonra okudum ve kabul ediyorum seçeneğine tıklıyorum. Gönder diyorum. Tek yapmamız gereken bu arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi katıldığınız için teşekkür ederiz diye bilgi de geldi. Bu şekilde formu dolduruyorsunuz. Başka da hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki forma birkaç kere başvurabilirsiniz. Yani formu farklı e-posta adresleriyle tekrar tekrar doldurabilirsiniz. Ama aynı IP üzerinden ve aynı tarayıcı üzerinden muhtemelen sistem sizi algıladığı için VPN falan kullanın. Farklı bölgelerde VPN'le bağlanarak formu yeniden doldurun. Ama vermiş olduğunuz e-posta adresi çok önemli. E-posta adresini doğru girmeniz lazım ki Test sürümüne seçildiğinizde o e-posta adresine mesaj gelecek arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, neler düşündüğünüzü yorumlar kısmında yazın. Ama dediğim gibi abi, abone değilseniz abone olun. Beğeni atmadıysanız beğeni atın ve en azından destek yorum abi. Yorum kimse yazmıyor ya. Bir şeyler yazın abi konuyla ilgili. Yani şu videoyla ilgili bir şey yazın yorumlara. Destek olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.